Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız değerli izleyicilerim? Beni sorarsanız elhamdülillah iyiyim çok şükür. Bugünüme şöyle kameramı biraz düzelteyim. Sizler nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor? Vallahi ahıra Adayla Mustafa'yı diyorum. Zeynep'le Mustafa'yı gönderdim. Zeynep'e dedim hadi sen de git. En azından biraz zorlukları görmüş olursunuz diye. Onları gönderdim. Hatta içeride de dedim ki bugün dedim Zeynep'le gideceksin. Yarın Pelin'le, öbürsü gün Ada'yla. Ada dedi ki anne ya ben dedi gidemem dedi. İnek sağmam ki diyor. Öyle dedim. Mecbur dedim gidilecek. Tabii Ada gitmeyecek ama zaman zaman Pelin de gidiyor benimle birlikte. En azından gerçekten hani paranın kolay kazanılmadığını, her şeyin kıymetinin bilinmesi gerektiğini öğrenmeleri lazım. Her istedikleri oluyor ama ne şekilde oluyor diye böyle bakalım. Arkadaşlar, sizler nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? Valla balıklarımı ayıkladım. Bir iki yıkamıştım. Daha sonra suya ıslattım. Şimdi balık tavasında yapacağım. Şöyle balıklarımı yıkayayım. Hatta kılçıklarını bile ayıkladım bugün. Balık tavasında dedim deneyeyim. Normalde fırına veriyordum. Sizler nasıl yapıyorsunuz? Yorumlarda bana da yazarsanız sevinirim. İlk defa balık tavasında yapacağım. Daha önce yapmadım. Sizlerle birlikte nasıl olacak ben de göreceğim. Bakalım. Hani yaptım diyemem arkadaşlar. Çünkü daha öncesinde yoktu. Normal kızartıyordum ama o da çok yağlı oluyordu. Bu sefer çok az yağ dökeceğim. Ablam dedi ki çok az yağ dök. Onunla çevire çevire yap. Bir taraftan da tüpe bakıyorum. Tüpte de şerbet kaynıyor. Kadayıf yapmıştım. Onları ona şerbet kaynatıyorum. Bugün vallahi hiçbir şey yapmadık. Çamaşır serdim. Bir baktım kar atıştırıyor. Tekrar geri topladım. Çamaşırlığa serdim. Derken öyle. Ada geldin mi? Ada gene hasta oldu arkadaşlar. Gözlerinden şebitler akıyor. Dur anneciğim şöyle hem elimi yıkayayım. Baba şeyim. Hem de şu leğeni yıkayayım.
Anne.
Anneciğim. O şerbet. Tamam, kadayıfın şeyini dökeceğim. Şerbetini dökeceğim. Ada geliyor gidiyor. Kadayıfı öyle yiyor.
Çiğ atıyor mu resmen?
Evet. Kızım çiğ çiğ atıyor.
Evet.
Dedim şöyle hem şurayı. Hadi geç anneciğim içeriye. Oturuyorsun bak. Hadi bebeğim.
Ben kendimi göstermem.
He?
Yüzümü göstermem ben.
Neden?
İşte.
Ada sizlere yüzünü göstermiyor. Niye?
Şaka yaptım.
Ama Ada, ablalar hep senin doğum gününü kutlamış. Bir teşekkür edelim artık değil mi?
Evet.
Ablalara da buradan hepsine teşekkür ederiz.
Evet arkadaşlar.
Adayı unutmamışlar, doğum gününü kutlamışlar. Değil mi bebeğim?
Evet.
Böyle bakalım canlar, ciğerler.
Doğru tartımı gösteremem.
Dur anneciğim ama. Şşt, yavaş.
Yengene küçük sandalyeyi kapıyor.
Şuna bir atayım. Bir tuzlayayım.
Kaptı. Ben yine deska anne.
Ondan sonra balık unlayacağım. Efendim anneciğim.
Deska çıkabilir miyim?
Bir unlayayım. Unladıktan sonra balık tavasına dizelim birlikte. Evet canlar, şöyle hazırladım. Şöyle şerbetimi karıştırayım. Adaya içeriye git, burası soğuk diyorum. Olsun diyor hanımefendi. Hiç umursamıyor bile beni.
Ben donmuyorum çünkü.
Donmuyorum deme, soğuk ama.
Anne bakabilir miyim balığa sence?
Şöyle tuzladım. Böyle.
Anne bir şey diyeceğim.
Ha. Annem.
Gidip şöyle oturarak bakabilir miyim? Hiç görünmüyor mu? Tamam mı anne?
Evet anneciğim şöyle. Balığın kılçığı da gidince bir tuhaf oldu.
Evet. Evet, çok bakayım.
Aslında şöyle ortadan dizelim. Kenara doğru gitsin.
Evet.
Değil mi? Mantıklı.
Mantıklı, evet.
Evet.
Şöyle bakıyorum anne ben. Ben ellemiyorum balığı.
Normal unla yaptım.
Evet.
Mısır unumuz yoktu.
Her şey olsaydı şey yapardık, mısırlı yapardık balığı.
Onun için şöyle. Mısır unu yoktu anneciğim. Onun için yapmadık.
Evet.
Değil mi?
Nerede? Onu yapalım.
Şerbetimiz de kaynasın.
Ve tatlımızı yiyelim.
Tatlı yiyelim, adayla tatlı konuşalım. Şunları da şöyle ortaya kapatayım.
Evet. Ding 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 ding.
Kimisi tüm çok güzel çıktı. Kimisi çıkmadı.
Bir şöyle.
Değil mi Adoş?
Anne.
Annem.
Evet. Ay anne. Ne bir şey değil mi?
Anneciğim.
Biliyor musun?
Hı.
<gasps> O kadar meraklıyım ki.
Neye?
Anne şey diyeceğim.
Hı, düşeceksin.
Arkadaşlarıma doğum günümde ne yaptığımı anlatabilirim.
Evet, biri geldi.
Dur ben git.
Biz bir bakalım.
Anne dur ben sen dur ben gideyim.
Evet anneciğim, sen bir bak.
Evet arkadaşlar, ilk defa dizdik, bakalım sonuç nasıl olacak. Bekleyeceğiz. Dedim onlar hallolana kadar da şerbetim de kaynayana kadar hemen altını yakıp kızartmaya başlamayacağım. Zaten hemen bir 10-15 dakikaya kadar kızarıyor. Zeynepgil de ahırdan gelsinler. Ondan sonra dedim hani sıcak sıcak olsun diye. Sağım bitmiş ama sağım bittiyse kovanın bir tanesini getirdiler. Süt herkisinin. Diğerlerini de sağsınlar gelsinler. Şurayı da kaldırayım. Salata yapacağım. Salata zaten normal yeşillik. Marul, havuç, mor lahanam arkadaşlar dışarıda kalmıştı. O da soğuk almış. Domates de doğrar mıyım bilmiyorum içine. Ama pek de doğramayı istemiyorum. Şu kalsın şöyle. Böyle bakayım şu bulaşıkları da. Benim zaten inanın Allah'tan makine var da biraz kurtarıyor beni. Makine olmadan önce bayağı zorlanıyordum. Bulaşık, kalabalık biri geldiği zaman iyi oluyor. Ahırla uğraştığım zaman daha daha iyi oluyor. Adaya diyor, Pelin'e hep ada diyorum da. Pelin'e diyorum makineyi boşalt, annem boşaltıyor. Varsa bulaşık toparlıyor. En azından tezgahımın üstünden toplanmış oluyor. Şükür bakalım. Ama leğenleri elimden gelse süt helkilerini bile koyacağım dolaba, makineye. O derece. Ne oldu anneciğim?
15 dakika sonra bırakma.
Tamam. Bitti, geldin mi sen? Sağımlar bitti hep. Sütleri içirdin mi?
Yok, babam içirdi.
Ben yine geldim.
Sen niye içirmedin?
Ha?
Sen?
Ben buraya geldiğimde içiriyordu babam.
Ha, sen içirmedin. Nasılmış anneciğim? Güzel. Güzel mi, zor mu?
Oh.
Her şeyin bir zorluğu var değil mi?
Var.
Evet.
Anne.
En azından bazı şeylerin kıymeti, değeri daha da güzel biliniyor.
Ben geldim bir kere. Ben de kalktım.
Gel Zeyno. Al annem şunu. Ada çıktı.
Ha?
Bugün de <laughs> Zeynep'ten de ağır. Nasıldı kuzum?
Zor.
He?
Zor.
Zor muymuş? Zevkli olsa da değil mi? Zor. Ne gerekiyormuş anneciğim?
Emek olmadan yemek olmuyor.
Emek olmadan yemek olmuyor. Okumak lazım değil mi? Bir yerlere gelecek. İnşallah şunu şöyle üzerine yağsını da gezdireyim.
Anne bak arkadaşlarım dövmelerini yapsın.
Ada. Ada.
Arkadaşlar kocaman dövmeyi gönderiyor.
İnşallah istediğimiz sonucu alacağız. Çok mu döktüm ya acaba bilemedim. Bakalım artık. Şunu şöyle kapatayım, bu hazır. Beklesin. Biraz da salatamı yapacağım.
Ya. Arkadaşlar kalp göndereceğim istemedim.
Neyi? Neye kart göndereceğim?
Arkadaşlar.
Şunu da. Pencereye yazı yazıyor.
Anne nasıl kalbi?
Çok güzel anneciğim.
Şuraya da abone arkadaşlarımız.
Şerbetim de kaynadı. O zaman ne yapalım? Onun da şerbetini dökeyim.
Bilelim.
O da hazır. Beklesin. Mutlu musun Ada?
Evet. Anne arkadaşlar da görebilir mi bunu?
Evet. Evet, görüyorlar.
Ben şöyle çıkayım kameraya.
Çıkma çıkma kameraya.
Çıkacağım. Ama çıkmazsam. Ay.
Olmaz mı?
Ne var?
Sen var ya sen.
Ben şımarayım.
Evet.
Ya dur
Çekil anneciğim, bu sıcak.
ben şöyle şurada durayım.
Yandı.
Bakayım.
Ada yandı ya, korkuyorsun değil mi?
Evet çünkü ayağım gösteriyor mu?
Allah korusun. Ayağını göstermiştik de zaten biliyorlar anneciğim. Vallahi canlar. Vakit geçiyor, ömür geçiyor, bitiyor, günler geçiyor ama
Hatta bugün kimler gelecek bize misafir?
kimse gelmeyecek anneciğim.
Anne.
Annem. Sen misafir çok seviyorsun.
Anne.
Adoş misafiri çok seviyor. Anneciğim.
Ne? Sessiz konuştum.
Ha, söyle anneciğim. Evet.
Ay bana gel karıştırsam bir şey olur mu?
Ya.
Arkadaşlar.
Aybalayı Ada çok seviyor değil mi?
Evet anne.
Ha.
Bugün Aybala gel gelecek bize.
Yok anneciğim.
Ona gelecekler, aradılar beni.
Ada hayali
Hemen yine hayallere dayandım ben.
Aybala'yı çok seviyorsun değil mi?
Anne bak buradan seni görüyorum. Kameraya taşıyorum. Burada da gördüğünüz gibi abluşumun telefonu var.
Allah'ım yeter ki sağlık versin.
Allah.
Ada gene konuşmaya başladı.
Anne. Yani ben bunu ibikledim.
Susturamayacağız.
<laughs>
Evet, <laughs> Ada bunu.
İbikledim.
Sizlere şerbeti çok gibi gelebilir ama biz çok şerbetli seviyoruz.
Hı.
Anne üstüne tepsi kapatacağım mı?
Hı hı.
Yani canım çıktı ama yemek.
Ama annem. Hı hı.
Anne.
Şöyle. Bunu da ben bir hazırlayayım.
Niye?
Adayı da düşmeden indireyim.
Niye? Nereye?
Evet, nefis görünüyor tatlım da.
Evet, ben de buraya sokulayım şöyle.
Tenceremi de yıkadım. O zaman ben salatamı da yapayım.
Evet.
Balığımızın da son haliyle görüşürüz bakalım. Evet arkadaşlar, şöyle salatamı yaptım. Turpum hazır.
Ben tutuyorum.
Ama balık tavamda yapamadım. Yani istediğim şekilde olmadı. Kimi tarafı kızardı, kimi tarafı kızarmadı. Ayrıldı. Bu ilk denememdi. Sizlerden yorumlarınızı bekliyorum. Bir püf noktası mutlaka vardır. Benim yapamadığım. Eğer ki yorumlarda bana söylerseniz çok sevinirim arkadaşlar. Bu şekilde artık kızardı. Bakacağız artık. O zaman bize afiyet olsun. Lütfen o yorumları bırakın ki ben de nerede bir yanlış yapmışım bileyim. Artık böyle elimle çevirmek zorunda kaldım. Bir dahaki sefere yaptığımızda inşallah daha güzel olacak diye umut ediyoruz bakalım. Evet arkadaşlar, yemek yendi, bulaşıklar yıkandı. Tatlıyı bitirdin, güzel olmuş mu?
Olmuş canım. Çok güzel olmuş.
Afiyet olsun.
Sağ ol. Eline sağlık.
Afiyet olmuş. Damak zevkine uymuş mu?
Uymuş.
Böyle bakalım arkadaşlar. Tatlı da gördüğünüz üzere bitti. O zaman videomuzu kapatalım. Şimdi bir dilim de ben katayım. Çocuklar yediler. Videoyu da kapatalım. Bu arada videolar balık için, balık tavası için lütfen bilen arkadaşlar yorum yaparsa sevinirim. Biliyorum diyemem. Çünkü bilmiyordum. İlk defa yaptım. İlk defa denedim. Sizlerin fikirlerine de yorumlarına da ihtiyacım var. Yorumlarını, bilgilerinizi esirgemeyin. Video çekiyorum ama her şeyi bileceğim anlamına da gelmiyor bu arada. Bilmediğimizde birçok şey var diyebilirim. Afiyet olsun kuzum, oraya tezgahın üstüne koy. O zaman bugünlük de bizden bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorumlarda da beni desteklemeyi unutmayın.